Karaciğer hücrelerinin yağ oranının yüzde beşini geçmesine karaciğer yağlanması diyoruz. Karaciğer yağlanması toplumumuzda artık her iki kişiden bir tanesini etkilemektedir. Peki karaciğer neden yağlanır? En büyük neden obezite. Kişinin karın çevresinde kadınlarda seksen sekiz, erkeklerde yüz beş santimi geçiyorsa, yani bir metabolik sendrom varsa, bir göbek durumu varsa biliniz ki karaciğerin yağlı olma ihtimali yüzde sekseni bulmuş oluyor. Onun dışında karaciğer yağlanmasının diğer bir nedeni karaciğerin kimyasal enerjiye dönüştürme kapasitesinin üzerinde karaciğere trigliserit, yağ asidi ve kolesterol gelmesidir. Karaciğerin günlük belli bir kendisine gelen yağı işleme kapasitesi ve bunu enerjiye dönüştürme kapasitesi vardır. Bunun üzerinde gelen trigliseritler, yağ asitleri ve seramid dediğimiz bir tip yağ karaciğerde depolanır ve karaciğer yağlanması ortaya çıkar. Karaciğer yağlanmasını önlemek için sağlıklı beslenmek, işlenmiş gıdalardan uzak durmak, fruktoz dediğimiz yüksek kalorili şeker şurubu katılmış yiyecekleri tüketmemek en önemli beslenme şeklidir. Onun dışında karbonhidrat ve şeker, un, bunlar iki tane beyaz karaciğere yağlanma açısından ciddi risk faktörleridir. Bunları da hayatımızdan çıkarmak gerekiyor. Elbette ki egzersiz, günlük yarım saat tempolu yürüyüş şeklinde ya da bisiklete binme şeklindeki egzersizler karaciğer yağlanmasını azaltmak açısından faydalı olan bir hayat tarzıdır. Sağlıklı günler diliyorum.